Evet değerli takipçilerim, bugün Bosch ankastre fırın kapak sökme ile ilgili e, şikayetine geldik. Müşteri temizleyeyim derken, kapağı açıyorum derken bu şekilde maalesef kapağına zarar vermiş. Eğer sizin de Bosch marka fırınınız varsa ilk yapmanız gereken, bakın şurada iki tane, bir ve iki. Şurada menteşelerimiz var. Önce onu bir ince bir düz tornavidayla şöyle kaldıracaksınız. Bakın şu şekilde. Bu tarafı kaldırdık. En sona kadar, bakın en sona kadar itiyorsunuz. Sonra aynı şekilde burada da bir karşılığımız var. Bunu takarken de şöyle bakın bunu da kaldırdık. İnce bıçakla olabilir, tornavidayla olabilir. Bir şeyle şey yapacaksınız. Arkaya doğru bunu da böyle komple yaslıyorsunuz ikisini. Ondan sonra şimdi camımız da sıkıntı olduğu için tabi birazcık bizi zorlayacak cam düşmesin diye. Şöyle yukarıya kaldırarak bakın bu şekilde gördüğünüz gibi çıktı. Çıktıktan sonra tabi şurada bakın bir tane burada, bir tane burada, iki vidayı söküyorsunuz. Daha sonra işlemimiz bitmedi. Buna dikkat edin. Bakın şurada yine aynı şekilde vidamız var. Bakın şöyle gösterelim. Şu vidamızı söküyorsunuz. Bu menteşe vidasıdır. Bakın bu ikisi menteşe vidasıdır. Onu sökmenize gerek yok. Şurada şu vidayı sökeceksiniz. Aynı zamanda bakın bir tane de yine bu şekilde burada vidamız var. Bunu da sökeceksiniz. Dediğim gibi şu ikisini ellemiyorsunuz. Bunlar menteşe vidalarımız. Menteşe ile işimiz yok. Bu vidayı söktünüz. Bunu söktünüz. Daha sonra da şununla bunu söktüğünüz anda otomatikmen ön cam ve arka cam birbirinden ayrılıyor ve rahatlıkla silip ondan sonra tekrar montajını yapabilirsiniz. Öbür türlü sadece şimdi bizim bu müşterimiz e, bilemediği için sadece şu üsttekileri sökmüş. Ondan sonra şu şekilde hani kastırarak şu şekilde alttaki vidaları sökmediği için kastırarak bu şekilde yaptığı için zamanla orada fabrikasyonlu özel e, silikonla özel yapıştırıcıyla yapıştırılıyor. Alttaki şey e, gördüğünüz gibi maalesef kalkmış. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde ayrıldı. Şimdi bunu atölyeye götürüp tekrar onu özel presle yapıştırıp tekrar müşterimize getireceğiz. Siz de aynı sıkıntıyı yaşamayın diye bu şekilde teknik bilgi vermek istedik. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.